Merhaba arkadaşlar, Atatürk İlkeleri ve İnkılâp Tarihi iki dersinin dokuzuncu ünitesiyle birlikteyiz. Bu dersimizde aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı'nı da içeren Milli Şef İsmet İnönü dönemi dış politik gelişmeler üzerinde duracağız. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü vefatı, Türkiye'de yeni bir dönemin başlangıcını ifade etmektedir. Vefatının ertesi günü T B M M Başkanı Abdülhalik Renda yeni Cumhurbaşkanı seçmek amacıyla meclisi olağanüstü toplantıya çağırmıştır. C H P yönetimi on bir Kasım günü yapılan meclis grup toplantısında aday göstermemiş, milletvekillerinin hür iradeleriyle İsmet İnönü tek aday olarak girdiği seçimde Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Atatürk döneminde de kullanılmasına rağmen resmi bir nitelik kazanmayan Milli Şef unvanı yirmi altı Aralık bin dokuz yüz otuz sekizde toplanan C H P birinci Olağanüstü Kurultayı'nda resmiyet kazanmıştır. Aynı kurultayda Mustafa Kemal Atatürk de ebedi şef olarak ilan edilmiştir. İsmet İnönü dönemi dış politikasında şüphesiz en önemli yeri İkinci Dünya Savaşı teşkil etmektedir. Şimdi İkinci Dünya Savaşı dönemi dış politikada yaşanan gelişmeler ve Türkiye'nin bu gelişmeler karşısındaki tutumu hakkında bilgiler verelim. İkinci Dünya Savaşı'na giden süreçte Almanya'da kurulan ve Versay Antlaşması'nı tanımadığını ilan eden Nasyonal Sosyalist rejimin lideri Adolf Hitler ile İtalyan lider Benito Mussolini'nin politikaları önemlidir. Bu bağlamda iki devlet Ekim bin dokuz yüz otuz altıda anlaşarak Berlin-Roma eksenini ilan etmiştir. Yine Almanya Kasım bin dokuz yüz otuz altıda Japonya ile anlaşarak Anti-Komintern Pakt adıyla bir anlaşma imzalarken daha sonra bu anlaşmaya İtalya'da katılmış ve böylece savaş süresince Mihver Devletler denen grup oluşmuştur. Böylelikle Birinci Dünya Savaşı öncesi olduğu gibi İkinci Dünya Savaşı'nın tarafları temelde iki gruba ayrılmıştır. Almanya, İtalya ve Japonya mihver devletleri, İngiltere, Fransa ve daha sonra bunlara katılacak A B D ve S S C B de müttefik devletleri oluşturmuştur. Dünyanın yeni bir savaşın eşiğinde olduğuna dair ilk işaretler Almanya'nın Avusturya'yı ve daha sonra da Çekoslovakya'yı, İtalya'nın da Nisan bin dokuz yüz otuz dokuzda Arnavutluk'u işgal etmesidir. Türkiye, İtalya'nın Arnavutluk'u işgalini endişe duyduğu şekilde Akdeniz'de yayılma amacına yönelik görmüştür. Bu tehdide karşı Türkiye, İngiltere ile on iki Mayıs bin dokuz yüz otuz dokuzda, Fransa ile de Hatay sorununu çözdükten sonra yirmi üç Haziran bin dokuz yüz otuz dokuzda karşılıklı yükümlülükler içeren birer bildirge imzalayarak önlem almıştır.
Türkiye'nin Alman-İtalyan tehdidine karşı İngiltere, Fransa ve S S C B ile dostluğunu pekiştirmeye çalıştığı bu dönemde Almanya stratejik bir hamle yaparak S S C B ile temasını yoğunlaştırmış ve yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz otuz dokuzda Alman-Sovyet Saldırmazlık Antlaşması imzalanmıştır. Ülkelerin ittifak anlaşmaları yoluyla yaklaşan savaşa hazırlandıkları bu dönemde bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda Almanya'nın Polonya'ya saldırması ile İkinci Dünya Savaşı başlamıştır. Türkiye'nin İngiltere ve Fransa ile ittifakını S S C B dostluğu ile pekiştirme politikası da istenmeyen şekilde sonuç vermiştir. Yine de dönemin Dışişleri Bakanı Şükrü Saraçoğlu yirmi iki Eylül'de Moskova'ya giderek S S C B ile ilişkiler konusunda son bir girişimde bulunmuştur. Şükrü Saraçoğlu burada Sovyet tarafının Montreux Antlaşması'nın değiştirilmesi talebiyle karşı karşıya kalınca S S C B'yi yanımıza alma politikasından vazgeçilmiştir. Bu gelişme sonrası on dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz dokuzda Türkiye, İngiltere ve Fransa arasında üçlü ittifak olarak bilinen bir anlaşma imzalanmıştır. Buna göre herhangi bir Avrupa devletinin saldırısıyla başlayan ve İngiltere ve Fransa'nın katılacağı bir savaş Akdeniz'e yayılırsa Türkiye bu iki ülkeye yardım edecektir. Bu anlaşmanın dikkat çeken tarafı Türkiye'nin S S C B ile çatışmaya girmeme hassasiyetini korumasıdır. Bu ittifakın iki numaralı protokolü Türkiye'yi S S C B ile silahlı bir uyuşmazlığa sürüklemesine neden olacak bir harekete zorlamayacağı şeklindedir. Anlaşmadaki bu ifade savaş yükümlülüğünden kurtulmak isteyen Türkiye tarafından sıklıkla kullanılmıştır. İtalya'nın fiilen savaşa girmesine kadar Türkiye'nin mevcut durumunda bir değişiklik olmamıştır. Ancak bu yeni durum İngiltere ve Fransa'nın az önce bahsettiğimiz ittifak anlaşmasını gündeme getirmelerine neden olmuştur. Cumhurbaşkanı İnönü'nün temel amacı savaşa girmeden Türkiye'nin toprak bütünlüğünü korumak ve denge siyasetiyle Türk topraklarına muhtemel saldırıları önlemek olduğundan Türkiye anlaşmadaki S S C B faktörünü kullanarak savaş dışı kalmaya devam etmiştir. Savaşta bin dokuz yüz kırkın sonlarından bin dokuz yüz kırk birin ortalarına kadar geçen süreçte yaşananlar Türkiye'nin kendini iyiden iyiye büyük tehlikede hissettiği dönem olmuştur. Bu dönemde İtalya Yunanistan'a saldırmış, Almanya Balkanlara doğru ilerlemeye başlamış, Bulgaristan Mihver grubuna dahil olurken Almanya, Yugoslavya ve Yunanistan'ı işgal ederek batı sınırımıza kadar ilerlemiştir. Üstelik aynı dönemde Suriye ve Irak'ta Alman yanlısı yönetimler etkili hale gelmiştir. Yine aynı dönemde İngiltere, Türkiye'nin Almanya'ya karşı savaşa girmesini istemişse de Türkiye savaş dışı kalma iradesini kullanarak bu durumda Sovyetlerin de kendisine saldırabileceğini ve teçhizat yetersizliğini öne sürerek dışarıda kalmayı başarmıştır. Türkiye'nin savaş dışı kalma yolunda irade ortaya koyduğu bu günlerde savaşın seyrini değiştirecek bir gelişme olarak S S C B Alman İttifakı da bozulma sürecine girmiştir. Sovyetler bu ihtimali öngörerek Türkiye ile ilişkilerini iyileştirme yoluna gitmiş ve bu iki ülke arasında yirmi dört Mart bin dokuz yüz kırk bir'de saldırmazlık bildirisi yayınlanmıştır.
Bu bildiriye göre iki ülke arasında on dokuz Mart bin dokuz yüz yirmi beşte imzalanan Dostluk ve Tarafsızlık Antlaşması'nın yürürlükte olmasına karar verilmiştir ve bin dokuz yüz kırk beşe kadar Türk-Sovyet ilişkileri bu temele oturmuştur. Sovyetler ile ilişkisini dostluk ve tarafsızlık temeline oturtmayı başaran Türkiye bu kez Alman baskısıyla karşı karşıya kalmış ve yine tarafsızlığını korumayı başarmıştır. Türkiye üzerinden Irak'a asker çıkarmak isteyen Almanya'nın buna karşılık Ege adalarından toprak verme teklifi geri çevrilmiştir. Bununla birlikte on sekiz Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de Türkiye ile Almanya Saldırmazlık Paktı imzalanmış ve iki ülke birbirlerinin toprak bütünlüğüne saygı duymayı, karşılıklı herhangi bir saldırıdan kaçınmayı taahhüt etmiştir. Bu anlaşmadan hemen sonra yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de Sovyetler Birliği daha önce öngördüğü üzere Almanya'nın saldırısıyla karşı karşıya kalmıştır. Barbarossa Harekatı olarak bilinen bu saldırı savaşın seyrini değiştirecek niteliktedir. bin dokuz yüz kırk bir yılının sonuna gelindiğinde yine İkinci Dünya Savaşı'nın kırılma noktalarından biri yaşanmış ve mihver devletlerden Japonya yedi Aralık bin dokuz yüz kırk bir günü Pasifik Okyanusu'nda bir A B D üssü olan Pearl Harbor'a baskın harekatı düzenlemiştir. Bu gelişme üzerine A B D, Almanya ve Japonya'ya savaş ilan ederek müttefikler tarafına katılmıştır. Sovyetler ve A B D'nin müttefikler tarafında savaşa katılması, savaşın gidişatını mihver devletler aleyhine çeviren önemli gelişmelerdir. bin dokuz yüz kırk ikinin sonlarına doğru Alman ordularının Sovyet Stalingrad şehrinde durdurulması, müttefikleri savaşa kısa sürede sonlandırma ve savaş sonrası için planlar yapmaya sevk etmiştir. Bu planlarda stratejik konumu dolayısıyla önem taşıyan Türkiye'nin üzerindeki savaşa girme baskısı da artmıştır. Bu baskının müttefiklerce arttırılmasının nedeni hem Alman kuvvetleri daha çok cephede meşgul edip Sovyetler üzerindeki baskıyı azaltmak hem de savaşın kazananı olarak daha çabuk sonuç almak istekleridir. Müttefiklerin savaş sonrasını planlamaya yönelik bir girişim olarak Casablanca Konferansı önem taşımaktadır. A B D Başkanı Roosevelt ile İngiltere Başbakanı Churchill'in on dört yirmi dört Ocak bin dokuz yüz kırk üç tarihleri arasında Fas'ta gerçekleştirdikleri bu konferansta Türkiye'nin savaşa girmesi yönünde beliren görüşü bildirmek üzere Churchill Türkiye'ye gelmiştir. otuz otuz bir Ocak bin dokuz yüz kırk üçte Adana Yenice'de yapılan görüşmelere Türkiye adına İsmet İnönü, Şükrü Saraçoğlu, Mareşal Fevzi Çakmak ve Numan Menemencioğlu katılmıştır. Bu toplantıda Churchill, İsmet İnönü'yü ikna ve Türkiye'nin Rusya endişesini gidermek için savaş sonrası planları gündeme getirmiştir. İnönü'nün Türk ordusunun böyle bir savaş için silah ve teknoloji olarak hazırlıksız ve yetersiz olduğunu ileri sürmesi üzerine istenilen her türlü silahın ve eğitimin verilmesi kararlaştırılmıştır. Askeri tecrübesi malum ve ordunun durumuna da vakıf olan Cumhurbaşkanı İsmet İnönü istekleri ile İngilizlerin bu şartı sağlamak ve Türkiye'yi savaşa sokmaya yönelik girişimlerini iyi idare ederek sonuç almalarını engellemiştir. Yenice görüşmelerinden sonra da İngiltere'nin Türkiye'yi savaşa sokmaya yönelik girişimleri devam etmiştir. Bu bağlamda Kahire konferansları önem teşkil eder.
beş on altı Kasım bin dokuz yüz kırk üçte gerçekleşen birinci Kahire Konferansı'nda İngiliz Dışişleri Bakanı Anthony Eden'in Türk Dışişleri Bakanı Numan Menemencioğlu'na müttefikler adına yönelttiği Türk topraklarından üs talebi, üs vermekle savaşa girmek arasında bir fark olmadığı gerekçesiyle geri çevrilmiştir. dört altı Aralık bin dokuz yüz kırk üçte toplanan ikinci Kahire Konferansı'nda ise bu kez İngiliz Başbakan Churchill, A B D Başkanı Roosevelt ve Cumhurbaşkanı İnönü bir araya gelmiş, savaşa girme konusunda Türkiye'ye yapılan baskılar had safhaya ulaşmıştır. Ancak müttefikler bu konuda Türkiye'yi yine ikna edememiştir. Türkiye'yi savaşa ikna konusundaki bu çabaların sonuç vermemesi müttefikleri daha somut politikalar izlemeye yöneltmiştir. İngiltere, A B D'ye Türkiye ile ilişkilerini dondurduğunu ve A B D'nin de benzer bir tavır alması isteğini bildirmiştir. Bunun üzerine A B D, Lend and Lease adı verilen savaş malzemesi destek programı kapsamındaki yardımlarını durdurmuştur. Bu yoğun çabalar neticesinde Türkiye savaş döneminde de devam ettiği Almanya'ya krom ihracatını durdurma kararı alsa da Alman savaş gemilerinin Haziran bin dokuz yüz kırk dörtte Boğazlardan geçişine izin vermesi iç siyasette Dışişleri Bakanı Numan Menemencioğlu'nun istifa etmek durumunda kalmasıyla sonuçlanmıştır. bin dokuz yüz kırk dört yılı İkinci Dünya Savaşı sonucunun büyük oranda belli olduğu bir yıldır. Ve bu anlamda tarihte Normandiya çıkartması olarak bilinen harekat önemli bir dönüm noktasıdır. altı Haziran bin dokuz yüz kırk dörtte eş zamanlı olarak kara ve havadan Fransa'nın Normandiya kıyılarına düzenlenen bu harekat sonucu müttefikler Alman cephesini yıkmaya başararak Berlin yönüne doğru ilerlemeye başlamıştır. Savaş sonucunun daha net görüldüğü bu dönemde Türkiye'de bir hamle yaparak önce Almanya ve daha sonra Japonya ile ticari ve diplomatik ilişkilerini kesmiştir. bin dokuz yüz kırk beş İkinci Dünya Savaşı'nın kesin olarak neticelendiği ve aynı zamanda da savaş boyunca dışarıda kalmayan başaran Türkiye'nin savaş sonrası oluşacak yeni düzende söz sahibi olmak adına sembolik de olsa savaşa dahil olduğu yıldır. Türkiye'nin savaşa girmesine giden süreçte Yalta Konferansı önem taşır. Roosevelt, Stalin ve Churchill dört on bir Şubat bin dokuz yüz kırk beşte toplanan bu konferansta bir Mart bin dokuz yüz kırk beşe kadar Almanya ve Japonya'ya savaş ilan eden ülkelerin San Francisco görüşmelerine katılabileceğini ve Birleşmiş Milletler kurucu üyesi olabileceklerini bildirmiştir. Bu gelişme üzerine Türkiye müttefiklerin yanında yer aldığını göstermek üzere yirmi üç Şubat bin dokuz yüz kırk beşte Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etmiştir. yirmi beş Nisan yirmi altı Haziran tarihleri arasında gerçekleşen San Francisco görüşmelerine katılan Türkiye, burada hazırlanan Birleşmiş Milletler Anayasası'na katkı sunarak bu örgütün kurucuları arasında yer almıştır. bin dokuz yüz kırk beş yılı aynı zamanda Türk-Sovyet ilişkilerinin yeniden gerildiği bir yıl olmuştur. Sovyetler, Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin değişmesine yönelik ısrarcı ve kararlı tavrını henüz savaşın tam anlamıyla bitmediği dönemde yaptığı bir hamleyle belli etmiştir. Bu hamle, Sovyetler Birliği'nin Dışişleri Bakanı Molotov'un bin dokuz yüz yirmi beşte imzalanan ve yirmi yıl süreli Türk-Sovyet Dostluk ve Saldırmazlık Antlaşması'nın feshinin istendiğini Moskova Büyükelçimiz Selim Sarper'e bildirmesidir.
Sovyet Dışişleri Bakanı buna gerekçe olarak savaşın sebep olduğu önemli değişiklikleri göstermiştir. Türkiye'nin Sovyetlere ne gibi talepleri olduğu sorması üzerine bu kez Haziran bin dokuz yüz kırk beşte iki ülke Dışişleri Bakanları arasında yeni bir görüşme yapılmıştır. Bu görüşmede Molotov, Türkiye'nin doğu sınırlarında değişiklik, boğazların ortak savunulması ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin yenilenmesi konularındaki Sovyet isteklerini Sarper'e bildirmiştir. Dışişleri Bakanı Selim Sarper bu istekleri reddetmiştir. Sovyet-Türk krizi, Almanya'nın teslim olması ve yenilgiyi kabul etmesi üzerine oluşan yeni durumu görüşmek için on yedi Temmuz iki Ağustos bin dokuz yüz kırk beş tarihleri arasında toplanan Potsdam Konferansı'nda uluslararası gündeme taşınmıştır. Konferanstan Montreux'ün değiştirilmesine yönelik çıkan karar Türkiye'yi oldukça rahatsız ederken, Türkiye bu yönde A B D ve İngiltere'den kendisine yöneltilen notalara karşı zaman kazanarak konunun uluslararası gündemden düşmesini beklemiştir. Bu konuda S S C B tarafından verilen sekiz Ağustos bin dokuz yüz kırk altı tarihli nota ise reddedilmiştir. Türk-Sovyet ilişkilerine büyük kriz yaratan ve Türkiye'yi bir süre uluslararası siyasette yalnızlaştıran Sovyet istekleri, A B D-Sovyet ilişkilerinin Potsdam Konferansı sonrası bozulmaya başlaması ve Soğuk Savaş dönemine doğru ilerlemesi ile son bulmuş ve Türkiye ile Batı ilişkileri tekrar gelişme dönemine girmiştir. İkinci Dünya Savaşı'nın tüm dünyada sona erdiren olay ise A B D'nin Japon kentleri Hiroşima ve Nagasaki'ye düzenlediği nükleer saldırılar olmuştur. Büyük bir yıkımla karşılaşan Japonya on dört Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte yenilgiyi kabul ederek teslim olmuştur. İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'nin temel hedefleri savaşa katılmamak ve toprakların işgale uğramasını engellemek olmuştur. Savaşa girmesi karşılığında gerek müttefik gerek mihver devletlerin yaptığı toprak kazanımı önerilerini ise reddetmiştir. Bu siyasette İsmet İnönü başta olmak üzere devlet yöneticilerinin Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu savaş döneminin ülkeyi soktuğu ekonomik ve askeri açıdan zayıf durumun bilincinde olmaları ve savaşa girmenin Türkiye açısından tehlikeli bir macera olacağı yönündeki kararları etkili olmuştur. Ayrıca iç reformları ve dönüşümü henüz tam olarak gerçekleştiremeyen Türkiye Cumhuriyeti bu açıdan da savaşa katılmama politikası benimsemiştir. İkinci Dünya Savaşı'ndan güçlenerek çıkan iki devlet A B D ve S S C B'dir. Benimsedikleri ideolojiler ve rejimler bakımından farklı bu iki devlet, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra eş zamanlı olarak dünya genelinde etki alanlarını genişletmek amacıyla harekete geçmiştir. Soğuk Savaş olarak da nitelenen İkinci Dünya Savaşı sonrası oluşan bu iki kutuplu bloklaşma ekseninde Türkiye'nin A B D liderliğindeki Batı kanadında yer aldığı açıkça görülmektedir. Bu anlamda A B D'de vefat eden Türkiye Büyükelçisi Münir Ertegün'ün cenazesi Türk-A B D ilişkileri açısından yeni bir başlangıç olarak kabul edilmektedir. Cenazenin beş Nisan bin dokuz yüz kırk altı tarihinde A B D zırhlısıyla İstanbul'a getirilmesi, A B D'nin Türkiye'nin yanında olduğuna dair bir mesaj olarak yorumlanmaktadır. Türkiye'nin Batı bloğu içinde yer alması açısından en önemli adımlardan biri bin dokuz yüz kırk yedi yılında A B D Başkanı Harry Truman tarafından ilan edilen Truman Doktrininin kabulüdür.
S S C B'nin komünist ideolojiyi çevresinde yaymaya yönelik politikalarına karşı A B D, S S C B'nin etki alanını daraltarak tedbir almıştır. A B D bu çerçevede Sovyet baskısı altındaki Türkiye ve Yunanistan'a Truman Doktrini ile askeri ve ekonomik yardım yapmayı planlamıştır. A B D'nin dünya hakimiyeti bağlamında harekete geçtiğini gösteren bu doktrin, savaş nedeniyle bozulan ekonomisini düzeltebilmek ve ekonomik askeri kalkınma planlarını hayata geçirebilmek amacıyla kredi ve desteğe ihtiyaç duyan Türkiye tarafından kabul edilmiştir. Ayrıca Cumhuriyet döneminin başlarından itibaren batılılaşma politikaları takip eden Türkiye'nin bu eğilimi de hem bu doktrinin kabulünde hem de Batı ekseninde yer almasında etkili olmuştur. on iki Temmuz bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde imzalanan Türk-Amerikan İkili Yardım Anlaşması ile başlayan Truman Yardımı, yapılacak yardımın A B D'nin izni olmaksızın başka devletlere satılması, devredilmesi ya da kullanılması mümkün olmaması şartı sebebiyle ilerleyen yıllarda özellikle Kıbrıs sorunu döneminde Türkiye açısından sıkıntılara yol açmıştır. Türkiye'nin Batı bloğuna katılmasının ikinci önemli adımı A B D Dışişleri Bakanı George Marshall tarafından ilan edilen Marshall Planı çerçevesinde A B D'den ekonomik yardım alınmasıdır. A B D'nin İkinci Dünya Savaşı nedeniyle büyük bir yıkıma uğrayan Avrupa ülkelerine ekonomik yardım yapmasını öngören bu plana Türkiye de dahil olmak istemiştir ve bu isteği kabul edilmiştir. Marshall Yardımı ile Türkiye, tarım, madencilik, karayolları yapımı gibi alanlarda ilerleme kaydederken diğer yandan bu yardımlar Türkiye'nin A B D'ye ekonomik bağımlılığını arttırmıştır. A B D, Türkiye'nin ekonomi politikalarının şekillenmesinde etkin rolünü bu yardımlarıyla oluşturmuştur. Türkiye'nin Batı bloğunda yer alma sürecinin en önemli adımı şüphesiz Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü NATO'ya üye olmasıdır. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında esasen S S C B'yi çevreleyerek yalnız bırakma hedefiyle A B D, Kanada, İngiltere, Fransa, İtalya, Hollanda, Belçika, Lüksemburg, Danimarka, Norveç, Portekiz ve İzlanda'nın anlaşması sonucu kurulan NATO'nun bir diğer amacı da Batı Avrupa ülkelerini kapitalist ekonomi çevresinde tutmaktır. NATO'nun kuruluşunu memnuniyetle karşılayan Türkiye'nin Mayıs bin dokuz yüz ellide C H P hükümeti ve Ağustos bin dokuz yüz ellide ise yeni kurulan Demokrat Parti hükümetiyle yaptığı başvurular reddedilmiş, ancak Soğuk Savaş yıllarının ilk sıcak çatışması olan Kore Savaşı bu durumu değiştirmiştir. Türkiye'nin NATO'ya kabulünde Kore Savaşı'ndaki tavrını A B D'nin desteklediği Güney Kore'den yana koymasıyla birlikte İngiltere'nin Doğu Akdeniz politikaları, S S C B'nin nükleer silahlara sahip olduğunun anlaşılması, Yugoslavya'nın S S C B'nin hedefi haline gelmesi, İran'ın Musaddık yönetiminde petrollerini kamulaştırması ve Arap ülkelerinde Batı karşıtı Baas hareketlerinin taban bulmaya başlaması da etkili olmuştur. Bu gelişmeler neticesinde Türkiye on sekiz Şubat bin dokuz yüz elli ikide NATO'ya resmen üye olmuş ve askeri olarak da Batı bloğuna katılmıştır. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde İsmet İnönü dönemi dış gelişmeleri ve bu dönem Türk dış politikası üzerinde durduk. Bir sonraki dersimizde bu kez İsmet İnönü dönemi iç siyasi gelişmeleri hakkında bilgiler vereceğiz. Hoşça kalın.